Rahat bırakın beni. Ben böyle rahat olmak istiyorum.
Ha, elset köşesi. Ha. Yok.
Bir dakika rahat bırakacağım. Bir dakika dur.
Aa, o kadar da olmaz.
Kızma. Rahat bırakacağım.
Hasta mısın Elif ya?
Bence,
Oha ya.
Atma.
E, hızlı, ani <laughs> ve geri dönüşsüz bir hareket yapmanı istemiyorum sadece, anlıyor musun?
Sen bir yanına git ya. Yok, yapıyor. Mu.
Hı hı.
Bekle bir gelsin şimdi o konuşsun seninle, sonra bir şeyler söyle ve yap.
Sen gitsene.
Tamam mı sevgilim?
Kanka abi bu ne ya?
Elif!
Ne oldu ya? Beni bir rahat bırakır mısınız?
Yapma. Dur bir gelsin bir konuşsun çocuk.
Oo, yırtmasaydım bari.
Ben katlayacak sandım ya.
Ben kenara katlayıp koyacak sandım, yırtmasaydım.
Benim kan şekerim düştü bak yine.
Kız püskürt sen de dur ya. Burak'ın adını duyuyorsun, sana bir şeyler oluyor.
Çay için temiz.
Hayatım bunlar olacak bu arada ama öncesinde sonuçta bundan sonraki süreç seni ilgilendirir.
Sağ ol Tuba. Kötü gün dostu işte, görüyor musun kanka?
Ya bir de Burak diyor ki beraber dans edemez.
Sağ ol yavrum.
Sağ ol canım, teşekkür ederim.
Ben de bir şey yok mu
Burak gider ben kalırım Tansu.
Bilmediğimiz bir şey varsa hani bunu konuşabiliriz gerçekten.
Yemin ederim yok kanka bak, yemin ediyorum.
yani Ama Çok büyütüyor yani bu hareketler.
yok. Evet.
Bu kadarına gerek yok.
Gibi alındığı nokta farklı bu.
Ya hani ben de onu düşünüyorum. Hani bir şeyden...
ya canımın içi alındığı nokta farklı olsa bile, işte alındığı nokta farklı olsa bile atıyorum.
Çünkü şey öyle bir şey yapmaz, tepki vermez.
Heh. Ya şimdi bunlar tamamen iki tarafı da kıracak, yıpratacak hareketler. Bu kadarına ne gerek var? Nazını niyazını yap, bunda bir sorun yok. Bu adam zaten bir şekilde nazını niyazını çekiyor, gidiyor kalbini alıyor.
bunu, Bunu bilerek yapıyordur Elif de zaten.
şey yapıyor. Bilerek yapıyor ama güzelim benim yani.
Anlık böyle yükselme tansiyonla bunları... yapmıyor şu an. Farkında olarak yapıyor.
evet, Bilinçli bir şekilde yapıyor.
bilinçli
Bu, da, bu, bu hiç hoş değil.
Evet,
Peki Sedat, senin Farkında
bu hiç hoş değil. Yani planlı programlıymış gibi oluyor. Bu hiç hoş değil.
Bir şey yapıyorsun, bunu yapma.
Aa, bak bu hiç hoş değil. Sedat.
Ama o kadar da değil ya.
Çok ayıp ya vallahi.
Sedat.
Hayır hayır.
Sedat.
Sedat.
Her şeyi yırtıp attı be.
kaçtı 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 herhalde.
Sedo. Gitti mi?
Herhalde gitti.
Bunu görmeden. Niye bu kadar büyüttü ki?
Her neyse. Sen ne oğlum O aşkını bitirdin Sibel'le şimdi aşk
Öyle şu hareket çok sıkıntılı bir hareket. yani.
yani bu kadar büyük ne olmuş olabilir abi?
yaşıyorsun. Nasıl oldu?
yüz bölüm falan.
Bence bir de bileğin de diyorlar.
Hayır, ne yüz, bir aylık bir süreç var ya burada.
Olayla alakalı.
Bir aylık mı?
Evet.
Ha.
Çağrı oylamada e, hatırlarsan ben sadece Çağrı demiştim. Yani Dışarı ödülümüzde.
evet. Evet.
Ben Sibel'in seni kullan, kullandığını düşünüyorum.
Hala Hala mı?
Senin değil bak, Sibel'in. Evet.
Sibel beni kullanmıyor. Niye değilsin kardeşim? Bir insan e, sabahın yani gece üçe dörde kadar yayını izleyip sabah altı yedide işte uyanıp aşkım günaydın yazıp sonra serviste aynı serviste hiçbir şey yokmuş gibi birlikte gelip programa gelip işte burada şey yaşadıklarımızı siz biliyorsunuz. Sonrasında akşam çıkınca eve gidince alo. Sonra ben yayın açıyorum. Yayında full izliyor. Pür dikkat. Sonra tekrar FaceTime.
Peki sana bir soru.
Şimdi şöyle,
Önce sen sor.
Şöyle bir şey. İlk başta şöyleydi.
Şey
İlk başta gururuna yediremedi. Senin onu reddetmeni.
Durun, durun.
Bir takıntı yaptı tamam mı?
Evet.
Peşinden gitti. O süre zarfında sana alışkanlık bağ kurdu.
Alışacak çok bir vaktimiz olmadı ama kardeşim.
Oldu oldu. Bayağı ge- geleni ne kadar oldu Sibel?
Konuş aşkım benim.
Yani e,
Çok oldu.
Çok oldu yani.
Erkeğim konuş.
Oldu.
Ve hep seninle muhabbeti öyle düşün.
Evet.
Benim de şimdi sana bir sorum var.
O süre zarfında da sevdi bence.
Bunu hemen Ben, ben de
Finalde sevdi yani onu diyecektim.
bana mı bakıyorsun?
Hatırlıyorsan sen, burada sürpriz yapmadan önce Sibel evden buraya böyle senden ters konuşmaya geliyordu, kalkıp geliyordu.
Evet.
Mesela o sürprizi yapmasaydın acaba şu an durumlar nasıl olurdu?
Bir şey olmaz.
acaba o sürpriz gözünü mü boyadı? Yani şey mi oldu?
Yok ya. Çok bekleyen bir taraftaydı aslında. Çağrı sürpriz yaptı.
Bir soru daha gelecek şimdi. Devam et.
Hep bunu bekliyordu aslında kız ve e, o günün tarihi de güzeldi. Ben de bir imza atmak istedim.
Ulan,
Hayır, sorun bu değil ki oğlum. Sen niye böyle bir cevap veriyorsun?
Rakamlar onlar olmasa herif sevgililik teklifi de etmeyecek.
Ya bir şey söyleyeyim.
Rakamlarda yirmi üç üç olmasa onda Harbi beklerdi yani.
Bu konuda açık konuşabilir miyim? E, abi eğer o tarih olmasaydı belki bir hafta sonra teklif edebilirdim.
Harbi
Ama bir hafta sonra acaba hala aranız iyi olacak mıydı?
konuda dürüst olmam gerekirse dürüst oluyor.
Adam seviyor oğlum show business.
İyi bir konuda dürüst oldu.
Bir soru daha geliyor sana şimdi.
Lütfen.
Allah korusun Sibel'le ayrıldın.
Tamam.
Başkasını bu evde tanır mısın?
Yani e, tanı tanıyamam herhalde ya.
Tanır.
Niye?
Yani tanımaya çalışırım.
Tanırsın.
Ama tanıyamam herhalde.
Bir dakika bir dakika. Az önce sen demedin mi ben giderim bu evden?
Giderim dedi.
Bir şey söyleyeceğim.
Tanımaya çalışırım ne demek? Az önce ben bu evden giderim
Bak ne diyorum?
misin yani?
demedim mi?
Az önce bunu şey konuşmadık kardeşim.
Nasıl konuşmadık?
Nasıl konuşmuyor oğlum?
Az önce demedim mi oğlum Sibel olmazsa ben bu evden giderim diye?
Oğlum şu an mı
Böyle bir şey dedi mi?
Şimdi Şimdi tanımaya Az önce konuştuk.
Sen ne dediğini söyleyeyim mi sana?
Lütfen.
Bak kardeşim, Sibel olmazsa bu sefer oku çekerim dedi.
Az önce.
Kendime saplar giderim.
Evet, onu söyledim zaten. Ben onu hep söylüyorum arkadaşlar.
Ee, okum mu bitti?
Okum yok abi. Ben zaten şunu da söyleyeyim size.
Tanır, tanır.
Tanır. İlişki de yaşar.
Sen var ya sen.
Aşık da olur.
Ya
Yeni çelekler de olur.
Oğlum bu, bu, bu adam bu evde kalmak için var ya Ozan'ı bile tanır.
Yok ya.
ben sana söyleyeyim yani.
Kalmak için.